Elite Trade, düşündüğünüzden daha ötesi.
Elite Trade'den herkese günaydın. Dün olduğu gibi bugün de piyasalara hızlı bir bakış yapacağız. Bu hızlı bakış yaparken başta dolar Türk lirası, ardından euro dolar ve sterlin dolar grafiklerine bakacağız. Sonrasında emtia, altın ve petrolü inceleyeceğiz. Sonrasında da iki endekse bakarak programımızı tamamlayacağız. Böylece piyasalara hızlı bir bakış atmış olacağız. İlk olarak dolarla başlayalım. Ortalamalarının üzerinde 14.63, 14.67 bandında hareket etmeye devam eden dolar yükselmek için fırsat kollar bir görüntü veriyor. Müdahalelere açık olması zayıf noktası olmakla birlikte yükselişin kaçınılmaz olduğu sonucunu değiştirmiyor. Her türlü geri çekilmeyi bir alım fırsatı olarak görmeye devam edeceğiz. 14.63 ve kötü senaryolar için 14.59 desteklerimiz, 14.67 ve 14.71 ise direnç seviyelerimiz olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelelim Euro dolar paritemize. Burada 1.0802 direncin üzerinde kalıcı olmaya çalıştığını görüyoruz paritenin. 1.0802 üstünü olumlu okumaya devam edeceğiz. Hem 55 periyotluk hem de 8 periyotluk hareketli ortalamaların üzerinde. Pozisyonda olmayanlar 55'lik hareketli ortalama ki şu anda 1.0814 civarından geçmekte. Bu noktaya stop koyarak pozisyona girebilirler. Temkinli yatırımcılar ise 1.0884 direncinin geçildiğini görmeliler. Gelelim sterlin dolar grafiğimize. 1.30-30 direncini kırarak 1.30-30 direncini kırarak ortalamalarının üzerinde işlem görmeye başlayan parite 1.30-87 direncini kırmaya çalışabilir. 1.30-95'tense trend çizgimiz geçmekte ve bu trend çizgisinin yukarı yönlü kırılımı yükselişin devam edeceğinin onayı olmuş olur. Ancak bunun gerçekleşmesi için işlem hacminin artması gerekmektedir.
1.30-30 seviyesini destek varsayarak bu seviyenin birkaç puan altına stop koyarak pozisyon girişi yapılabilir. Temkinli yatırımcılar ise 1.30.87 veya 1.30.95 seviyesinin kırılmasını beklemeliler. Desteğimiz 1.30.30, direncimiz 1.30.87 ve 1.30.95. Emtialara geçecek olursak önce altına bir bakalım. Yükseliş trend çizgisini kırarak bir geri çekilme yaşamıştı ve 1937'lere kadar geri çekilmişti altın. Dün 1949 direncini geçti ve bu seviyede kalıcı olmaya çalışıyor. Ancak hareketli ortalamalarının altında işlem görmesi bu desteğin, bu direncin üzerinde kalabilme şansını biraz zayıflatıyor. Eğer 1949 üstünde kalıcı olabilirse 1966 direncine doğru hareket edecektir ve bugün 1972'den geçmekte olan trend çizgimizi kırması durumunda yükseliş devam edecektir. Riske yabancı olmayan yatırımcılar 1949'un birkaç puan altına stop koyarak pozisyon alabilirler. Temkinli yatırımcılar ya 1966'nın ya da 1972 direncinin kırılmasını beklemelidir. Desteğimiz 1949 ve 1937, direncimiz 1966 ve 1972. Brent petrole geldiğimizde Brent petrolün 106 dolar desteğiyle tekrar yükselmeye çalıştığını görüyoruz. Fakat bu yükseliş için gerekli olan işlem hacmi henüz gerçekleşmiş değil. 108.71 seviyesini hacimli bir şekilde kırmadıkça pozisyon alınmamalıdır. Bu geri çekilme fırsatını kaçırmak istemeyecek yatırımcılar 106 dolar seviyesinin birkaç puan altına stop koyarak pozisyona girebilirler. Ancak temkinli yatırımcılar için tekrar ediyoruz. 108.71 hacimli bir şekilde kırılmadıkça pozisyona girmemelidirler. Desteğimiz 106.02, direncimiz 108.71 ve 111.39.
Endekslere geldiğimizde önce Nasdaq'ı inceleyelim. 13.844 14.403 bandında kararsız bir şekilde hareket etmeye devam eden endekste bu kararsızlığın işlem hacmine de yansıyarak beklenen yükselişin bir türlü gerçekleşemediğini görmekteyiz. Yakından takip edebilen yatırımcılar bu bandı, yani 13.844 14.403 bandını bir trade bandı olarak kullanabilirler. Yakın takip şansı olmayan yatırımcılar ise ya 13.844'ün aşağı yönlü kırıldığını ya da 14.403 direncinin yukarı yönlü kırıldığını görmeliler. Bu iki şarttan biri gerçekleşmeden pozisyon almamalıdırlar. Desteğimiz 13.844, direncimiz 14.403. Ve piyasalara hızlı bakışımızı son olarak DAX 30 endeksiyle bitireceğiz. DAX 30'un nihayet 14.308 direncini kırmayı başardığını görüyoruz. Şimdi bu seviye üstünde kalıcı olmaya çalışacak. Fakat işlem hacmindeki daralma bu kalıcılık konusunda düşündürücü oluyor biraz. Bizi bir şüpheye sevk ediyor. Pozisyonda olanlar 14.308'in birkaç puan altına stop koyarak pozisyonlarını takip edebilirler. Risk sever yatırımcılar 14.308'in birkaç puan altına stop koyarak pozisyona girebilirler. Ancak temkinli yatırımcılar fiyattan çok işlem hacmini gözlemeliler. İşlem hacmindeki yükselişle birlikte pozisyona girmelidirler. Desteğimiz 14.308 ve 13.936, direncimiz ise 14.837. Bizi dinlediğiniz için, katıldığınız için herkese çok teşekkür ediyoruz. Herkese iyi günler ve bol kazançlar.
Elite Trade, düşündüğünüzden daha ötesi.